Avrupa'nın Türkçe Haber kanalı Camia T V'den herkese merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün tarihlerimiz yirmi dokuz Mayıs iki bin yirmi beş Perşembe'yi gösteriyor. Ben Ferhan Köseoğlu. Mayıs ayının artık sonuna yaklaşırken tabii yine gündemimizde çok önemli gelişmeler var. Camiada gündemin e, bugünkü başlıkları neler? Onları sizlerle paylaşalım. Almanya'da bundan tam otuz iki yıl önce maalesef ırkçı bir saldırıda beş Türk vatandaşı hayatını kaybetti. Onlarla ilgili bugün anma etkinlikleri vardı. Solingen faciası ile ilgili. Yine e, bu yıl sıla yoluna çıkacak vatandaşları çok yakından ilgilendiren gelişmeler var. Bir yenilik müjdesi var. Edirne Valisi açıkladı. E, Türkiye'ye girerken güzel bir gelişme herkesi de ilgilendiriyor. Avusturya kuzen evliliklerini yasaklıyor. Bu da yine e, Avrupa'nın öne çıkan gelişmelerinden biri. Son olarak bugün Almanya'da yeni bir toplatma kararı açıklandı. Ee, çok tehlikeli. Hatta e, eğer bu ürünü aldıysanız doktora gidin e, açıklaması da var. Bunun gelişmelerini de aktaracağız. Bu salmonella vakası ile ilgili e, tüm bu detaylar için Avrupa'nın Türkçe Haber Bülteni Camiada Gündem başlıyor. Almanya'nın Solingen kentinde bin dokuz yüz doksan üç yılında ırkçılar tarafından kundaklanan evde hayatını kaybeden beş Türk vatandaşı için anma töreni düzenlendi. Törene ırkçı saldırıda hayatını kaybedenlerin yakınları, Türkiye'nin Berlin Büyükelçisi ve Alman yetkililer katıldı. Irkçılık törene katılanlar tarafından bir kez daha lanetlendi.
Almanya'nın Solingen kentinde yirmi dokuz Mayıs bin dokuz yüz doksan üçte ırkçılar tarafından kundaklanan ve beş Türk'ün hayatını kaybettiği evin önünde anma töreni yapıldı. Törene Untere Werner Caddesi üzerindeki evlerinde otuz iki yıl önce yaşanan faciada beş aile ferdini yitiren genç ailesi bireylerinin yanı sıra Türkiye'nin Berlin Büyükelçisi Gökhan Turan, Solingen Belediye Başkanı Tim Kurzbach, Alman siyasetçiler, sivil toplum kuruluşu ve dernek temsilcileriyle vatandaşlar katıldı. Törende Kur'an-ı Kerim okundu, dualar edildi ve konuşmalar yapıldı.
Türkiye'nin Berlin Büyükelçisi Turan otuz Ekim iki bin yirmi ikide vefat eden Mevlüde Genç'e rahmet dileyerek genç ailesine taziyelerini sundu.
Program kapsamında, kapsamında bir araya geldik. Genç ailesinin menfur saldırıda yitirdiğimiz fertleri Saime Genç, Hülya Hatice Genç, Gülsün İnce ve Gülistan Öztürk'e Allah'tan rahmet diliyor.
Solingen Belediye Başkanı Tim Kurzbach ise Solingen'de otuz iki yıl önce çok büyük bir suç işlendiğini, bu vahim olayın acısını ve üzüntüsünü çok derinden hissettiklerini söyledi.
Stadt Solingen, die Stadt Solingen unterhält grundsätzlich.
Kurzbach, beş evladını kaybetmesine rağmen yaşamı boyunca barış mesajları veren Mevlüde Genç'i de andı.
Ölene kadar devam eder de iyi olalım, birbirimize sevgi gösterelim, saygı gösterelim, birbirimizi incitmeyelim, yerli yabancı deyip de biz bu ülkenin parçası.
Evet değerli izleyicilerim, e, biz de Solingen faciasının otuz ikinci yılında o ırkçı saldırıda hayatını kaybeden kardeşlerimizi e, saygı ve rahmetle anıyoruz. Maalesef bu saldırı son olmadı. E, Solingen sonrası birçok ırkçı saldırı daha yaşadık. Hani bu olay meydana geldi, önlemler alındı, artık bu olaylar e, yaşanmadı diyebileceğimiz bir geçmişimiz yok. Solingen'i yaşadık. Ondan sonra N S U saldırılarını yaşadık. Maalesef yine e, birçok masum insan bu saldırılarda sırf yabancı olduğu için, Türk olduğu için öldürüldü, hayatını kaybetti. Bundan sonra Hanau'da daha çok yakın bir zamanda meydana gelen ırkçı bir saldırı var. Tabii daha birçok ırkçı saldırı yaşandı Almanya'da. Maalesef e, hiçbirinden ders alınmadı. Umarız tabii bu ırkçı saldırıların sayfası kapanmıştır. Bu noktada e, yetkililer de gerekli dersleri çıkarır. Çok büyük bir acı Solingen'de e, kaybettiğimiz bu kardeşlerimiz. Allah bir daha böyle acıları yaşatmasın. Şimdi Türkiye'nin e, Avrupa'ya açılan kapısı Kapıkule'de izin sezonu öncesi hummalı bir hazırlık başladı ve e, hazırlıklar büyük oranda da tamamlandı. Edirne Valisi Yunus Sezer yeni müjdeler de açıklarken Bulgaristan'ın Schengen'e girişiyle birlikte yeni düzenlemelerin yapıldığını duyurdu. Bu yaz hem Hamzabeyli hem de İpsala kapılarında ilave gişeler hizmete girecek.
İzin sezonunun başlamasına sayılı günler kala Türkiye'nin Bulgaristan ve Yunanistan'a açılan sınır kapılarında son hazırlıklar tamamlandı.
Edirne Valisi Yunus Sezer, gurbetçi sezonunun başlaması öncesinde Kapıkule başta olmak üzere sınır kapılarında tüm birimlerle koordineli şekilde hazırlıkların tamamlandığını söyledi.
Bütün birimlerimiz e, büyük bir e, koordinasyon içerisinde çalışıyorlar. E, bu sene dört kapımızı da yine aktif bir şekilde e, planlamalar yaptık.
Vali Sezer, Kapıkule Gümrük Kapısı'nda gazetecilere yaptığı açıklamada mülki idare amirleri, gümrük müdürleri, emniyet ve jandarma birimleriyle değerlendirme toplantısı yaptıklarını belirtti.
Önümüzde bir Kurban Bayramı var. Beşinde Arife günü başlıyor ve sonrasında da e, gurbetçi sezonumuz e, akabinde de gurbetçilerimiz artık ülkemize doğru e, ziyaretlerine ve tatil e, planları başlayacak. Onlarla ilgili de genel bir değerlendirme yaptık.
Bulgaristan'ın bu yıl Schengen vize rejimine geçtiğini belirten Sezer şu ifadeleri kullandı.
Bu sene Bulgaristan'da Schengen e, e, vizesi uygulamaya başladı. Dolayısıyla bu sene Yunanistan ve Bulgaristan, e, yani Bulgaristan'dan gelip Yunanistan'a tarafına geçip Türkiye'ye gelenlerin sayısında bir e, artış bekliyoruz. Dolayısıyla bu sene Pazarkule kapımızda bir e, artış bekliyoruz. Orada gerekli tedbirlerimizi alacağız. Oradaki kapasitemizi artıracağız.
Sezer bu yıl hem Hamzabeyli hem de İpsala sınır kapılarına yeni gişeler eklendiği müjdesini de verdi.
Geçen sene çıkışlarda Hamzabeyli e, kapımızı çok yoğun bir şekilde kullandık. Bu sene ilave olarak hem Hamzabeyli hem de İpsala kapımızda dört giriş, dört de çıkışta olmak üzere sekiz tane, sekizer tane ilave gişe ve buraya da personel planlaması yapıyoruz. Bu bizim açımızdan e, çok önemli çünkü vatandaşlarımızın az önce söylediğim gibi hızlı bir şekilde giriş çıkış yapması için o zamanı bir şekilde planlamaya çalışıyoruz.
Edirne Valisi Sezer, Avrupa'da yaşayan emekli Türklerin ana vatana girişlerinin başladığını, bu vesileyle sıla-i rahim yapacak tüm gurbetçilere hayırlı yolculuklar dilediğini ifade etti.
Hangi kapıda hangi e, yoğunluk var bunu geçen hafta e, bütün kapıları e, vatandaşlarımızın, gurbetçilerimizin göreceği şekilde internet sisteminden geçen hafta bir genelge yayınladık. Vatandaşlarımız gelecek, Türkiye'ye gelecek olan vatandaşlarımız bunu ya da çıkacak olanlar takip ederek buradaki kapılar hangisi daha az yoğunsa oraya yönelme imkanları olacak. Onu takip edecekler.
Evet, Bulgaristan'ın Schengen'e girişi sonrası ilk kez bir sıla yolu yaşayacağız. Tabii e, önceki yıllara oranla daha kolay geçmesini umuyoruz. Hem Romanya hem de Bulgaristan'ın Avrupa Birliği'ne girmesi sonrası. E, şunun da e, bilgisini sizlerle paylaşayım. Camia T V olarak biz de Romanya ile ilgili bir e, haber çalışması yapacağız. Sıla yolu e, öncesi, yani milyonlarca vatandaş Sıla yoluna düşmeden önce Romanya'ya gidip e, özellikle Macaristan, Romanya girişi, Romanya Bulgaristan girişini sizler için e, inceleyeceğiz, izleyeceğiz, sizlere aktaracağız. Yetkililerden bilgiler alacağız. Bunu gelecek hafta yapmayı planlıyoruz. Ee, onun için e, lütfen bu noktada da takipte kalın. Elimizden geldiği kadar Sıla yolu öncesi bu noktada sizleri bilgilendirmeye çalışacağız. Tabii farklı bir e, Sıla yolu olacak bu yıl dedik. Özellikle Bulgaristan'ın Schengen'e girişi sonrası Bulgaristan-Yunanistan geçişler de artık kolaylaşacak. Mesela Pazarkule iyi bir alternatif olabilir. İnsanlar Bulgaristan'a girdikten sonra Kapıkule'ye değil Pazarkule'ye yönelip zaten gümrüklerde kalkacağı için oradan e, giriş yapabilir. Yani birçok alternatif aslında artık e, önümüzde. Umuyoruz eskisi o gümrükleri, gümrüklerdeki sıraları görmeyeceğiz. E, bakalım e, biz de gelecek hafta bunu sizler için ilk olarak test etmiş olacağız. Lütfen bu noktada takipte kalın. E, detayları sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Avusturya'da uzun süredir tartışılan çocuk yaşta evlilikler ve kuzen evliliklerini yasaklamaya yönelik yasa tasarısı Bakanlar Kurulu'ndan geçti. Yasa mecliste onaylanırsa Ağustos ayında yürürlüğe girecek. Hükümet bu adımın çocukları korumak ve zorla evlilikleri önlemek için kritik olduğunu vurguluyor.
Avusturya'da uzun zamandır gündemde olan on sekiz yaş altı evliliğin yasaklanması ve kuzenler arasında evliliğin sonlandırılmasına ilişkin öneri Bakanlar Kurulu'nda kabul edildi.
Mein Name ist Anna Sporrer, ich bin Bundesministerin.
Adalet Bakanı Anna Sporrer basına yaptığı açıklamada uzun süredir düşünülen yasakların hayata geçirilmesi için harekete geçildiğini aktardı. Sporrer on sekiz yaş altı ve kuzenler arasında evliliği yasaklamak için yasa tasarısının Meclis Alt Komisyonu'na gönderileceğini, Ulusal Meclis'te yapılacak oylama sonrasında düzenlemenin Ağustos iki bin yirmi beşte yürürlüğe girmesini beklediğini belirtti.
siebenunddreißig, Nein-Stimmen drei.
Aile Uyum ve Avrupa Bakanı Claudia Plakolm da yeni düzenlemenin çocuk yaşta evliliği önlemek için önemli bir adım olduğuna dikkat çekerek, on altı yaşındaki bir çocuğun okul sırasında olması gerektiğini düşünüyoruz, evlendirme dairesinde değil dedi.
Söz konusu yasa tasarısının yasalaşmasıyla kuzen gibi yakın akrabaların evlenmesine de izin verilmeyecek.
Almanya e, maalesef yeni bir e, gıda skandalıyla sarsılıyor. Yine bir toplatma haberi, yine bir salmonella e, faciası. Almanya'nın ünlü e, perakende devlerinden D M'de satılan bir üründe salmonella tespit edildi ve bazı marketlerdeki meyve sularında da cam kırığı bulunduğu ortaya çıktı. Yetkililer bu ürünlerin kesinlikle tüketilmemesi gerektiğini açıklarken belirtiler yaşayanların mutlaka doktora başvurması isteniyor. Özellikle salmonella çok tehlikeli. E, bağışıklık e, sisteminde sıkıntılar yaşayanlar, yaşlılar, çocuklar için gerçekten ölümcül bile olabiliyor. Onun için bu noktada bu yapılan çağrı da çok önemli. Ürünler tüm mağazalarda fişsiz iade edilebilecek.
Almanya'da tüketicileri yakından ilgilendiren iki ayrı gıda toplatılıyor. D M, salmonella riski taşıyan D M Bio Cashew Mousse Himbeere ürününü piyasadan toplarken bazı meyve sularında cam kırıkları tespit edildi. Yetkililer bu ürünlerin kesinlikle tüketilmemesi gerektiğini vurgularken belirtiler yaşayanlara doktora başvurmaları tavsiye ediliyor. D M mağazalarında satılan D M Bio Cashew Mousse Himbeere adlı iki yüz elli gramlık ürün salmonella riski nedeniyle geri çağrıldı. Ürünü tüketmiş olan kişilerin şikayet durumunda mutlaka doktora başvurmaları öneriliyor. D M ürünleri fiş gerekmeden tüm şubelerinde iade alıyor. Tüketici Koruma Portalı Lebensmittelwarnung nokta de, Edeka, Rewe gibi mağazalarda satılan bazı meyve suyu ürünlerinde cam kırığı tespit edildiğini açıkladı. Cam parçalarının yutulması durumunda boğulma, iç kanama gibi ciddi sağlık sorunları yaşanabilir. Ürünlerin derhal iade edilmesi ve kesinlikle tüketilmemesi gerekiyor.
Evet değerli izleyicilerim, bu haberle bugünlük de bültenimizin sonuna gelmiş olduk. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.